Aslında kadınların intihar etmesinin sebebi yani Lice'de özellikle olması devlet eliyle olduğu çok açıktır yani bu. Kadınlar ya bastırılıyor, baskıya maruz kalıyor, devlet eliyle ya da fuhuşa sürükleniyor. Kendini ifade edemediği zaman, kendine yetemediğini düşündüğü zaman da bu onları intihara sürüklüyor. İntihar, intiharı bir çözüm yolu olarak buluyorlar. Psikolojik etkileri yani gerçekten de insanı çok böyle kötü etkileyen, olumsuz etkileyendir. Ee, insanı çok da düşündürendir. Neden bu kadın intihar etti, ben bu kadına neden yetemedim ya da neden dokunamadım diye düşündürüyor. Ee, bazen gerçekten de elinden bir şey gelmiyor, sıkıştırılmış hissediyorsun. Çünkü yani sadece bu devlet eliyle olmuyor, halk yani aile tarafından da bastırıldığı için e, bazen sıkışıp kalabiliyorsun sen de.
Pir ber dikevim bo ke hem piçûk dizewicin û hem zî zilma mêran pir ser serê wan heye. Sedî not û neh zilma mêran ser serê jinan heye û jinan dikujin. Anî tiştê hebe tune bi firq naka. Ez hiç naxwazim jin zilm bibînin, kutan bibînin mesela, îşkence bibînin.
Bê ebê ewazî berdidin.
Yani bila aile sahip derkevin ji gencê xwe re, qîzê xwe re, her tiştê xwe.
Lê hikûmet ebê wazî berdida siyasiyê wan bernadin.
Îro çawan dibêje siyasî re sed sal, heştê sal, heftê sal em ömür boyu dida pê, bila ew ke jina xwe dikuje bila bêje ömür boyu ceza vereceğim. Bila ömür boyu ceza bida pê, ele mezekim çawan dibû. Divê derî de dikandir, divê derî de berdida û hebkê dinan digirin, hebkê dinan ew zî dikujin, ya zî ew zî berdidin, firq naka. Bo vî ez pir qarşî vê tiştî me.
Ee, öncelikle Lice'de bir ay içerisinde iki e, intihar vakası yaşandı. E, ikisinin de genç kadın olması tabii şüphe uyandırıyor ister istemez toplumda. Neden acaba genç kızların e, intihara e, bu kadar sürüklenmesi, e, altında yatan nedenler nelerdir? Apolitik bir toplum oluşturmaya çalışmasıdır sistemin. İşte genç kadınlarımızın çaresiz bırakılmasıdır. Aslında e, bakarsak gerçekten e, bu kadar kadın cinayetlerinin sadece Lice özelinde değil, Türkiye toplumunda da kadın cinayetleri gittikçe artmaktadır. E, faillerin e, artmasıyla beraber ve e, cezaların e, azaltılmasıyla, tekrar yeni bir e, uyum yasasıyla beraber faillerin hepsi serbest bırakılmasından sonra artık hiçbir kadın, hiçbir genç kadın kendini e, güvende hissetmemektedir. Evin içinde olsun, e, işte olsun, e, toplumda olsun, mahallede, sokakta Hiçbir kadının kendini güvende hissettiğini düşünmüyorum. Öncelikle güvenilir politikaların oluşturulması gerekiyor. Temelinde bu yatıyor zaten.
Cezasızlık politikası bunun en ön ayaklarından cezasız politikası. Eğer ki bir erkek kadın cinayeti işleyenler kravat takıp pişmanım dedikleri zaman caydırıcı politika e, cezalar uygulandığı zaman bunlar da onların eline bir koz olarak geçiyor aslında. Bakarsanız ne de olsa bir büyük bir ceza söz konusu değil ve bu erkeğin eline bir güç olarak geri dönüyor. Ne de olsa yaptığım zaman benim yanıma kalacak, bana kar kalacak ve maalesef ki bilinçsiz bir topluluğa doğru gidiyoruz. En önemli etken bu. Eğitim, düşük eğitim olmadığı için bu hale geliyoruz ve bunun için daha çok bilinçlenip daha çok eğitim faaliyetleri, daha çok kadına dokunmak, bunların yanı sıra partimizin olsun, kadın kurumlarımızın olsun en önceliğini bunları yapması da gerekiyor. Kadına dokunabilmemiz lazım. Bunu yaptığımız zaman emin olun ki bu şey, bu e, intihar olayları daha fazla olmayacak.